E, dudakları titriyordu ilk bulduğumuzda. E, gözleri açıktı ama e, yetmiş iki saat olduğu için e, vücudu tamamen artık buz kesmişti. Bütün vücutları kesikti. E, ama e, vücut termal battaniye üzerine serdik. Ondan sonra montlarımızı çıkardık, verdik. E, vücudu biraz ısındıktan sonra altıncı dakika, yedinci dakikadan sonra ses vermeye başladı, bağırmaya başladı. Sinirleri kendinde olduğunu hissettik. O bağırması da bunun göstergesidir. Daha çok mutlu olduk o sıra.
Sonra hep, hep taşıdınız hep birlikte.
Son, evet, sonra e, normal yola kadar taşıdık. iki kilometre kadar. E, toplam e, yoldan bir buçuk kilometre içerideydi. E, saat dokuzda alana geldiğimizde e, bize e, on üç no, e, beşten on üçe kadar koordinat verdiler. Gez, e, bu, e, şey, beşinci koordinatta başladık biz. altıncı koordinat, yedinci koordinatta arama yaptık. Aramızda beşer metre aralıklarla toplam on altı kişiydik. dört tane çevik kuvvet polis ekibi güvenliğimizi alıyordu. on iki de bizim ekipten arkadaşlar. Aramızda beşer metrelik aralıklarla otuz metrelik açılarla e, tarama şeklinde alan taraması yapıyorduk. Uzun süredir zaten bu işlerde aktif olarak gönüllüyüz. Mahalle Afet Gönülleri Acil Müdahale Derneği olarak. E, dudakları evet e, alanda Badim'le beraber yan yanaydık.
Buldunuz. Siz buldunuz.
Ben bulundu diye bağırdım. E, orada televizyon e, şeyde çıkan görüntülerdeki o bulduk bul can yaşıyor diye görüntü ses veren kişi benim. Evet. E, Mahalle Afet Günleri olarak arkadaşlarla biz uzun süredir bu eğitimleri alıyoruz. Yani nasıl yapılır, doğru şekilde nasıl yapılması gerekiyorsa onu alanda çalışmasını yürüttük. Sağ, sağ olsun Hüseyin Başkan, Hüseyin Karadayı'ya onun verdiği eğitimlerle doğru şekilde bulduk. E, mutluyuz.
Ayağınıza taş. Hiç umudu kaybetmedim, yemin ederim. Çok özel bağlıyım ama çok sen ben tek başına yürüyemiyorum. Ben Ece'nin kuzeniyim.